Merhaba arkadaşlar. Ben Burhan Toksöz. Size nasıl telefonda sildiklerinizi nasıl yükleyebilirsiniz onu öğreteceğim. Uygulamamızın adı Dumpster arkadaşlar. İlk önce bunu indirmek için Google Play'e giriyoruz. Zaten Dumpster yazıyoruz. Oradan ben yüklediğim için siz yükleyeceksiniz. Ben direkt aç diyor. Sonra ben açıyorum mesela sildiklerim uygulamalar bunlar. Eğer arkadaşlar inanmıyorsanız örnek göstereyim size. Galeriye giriyorum. Şu fotoğrafı siliyorum. Gelmedi. Hadi. Şu fotoğrafı siliyorum. Tamam diyor. Dumpster'a tekrar giriyorum. Bakın sildiğim. Buradan girip hem paylaşabiliyorsun hem silebiliyorsun hem de geri yükle diyor. Ben bu fotoğrafı sildiğim için geri yükle diyorum. Ve geri yüklendi. Bakıyorum şimdi galeriden. Gördüğünüz gibi. Sonra ikinci uygulamamı göstereceğim arkadaşlar. Ben de kendim yeni buldum. Adı Ligi Mana. Arkadaşlar bu LED. Telefonunuza cevapsız çağrı, kısa mesaj, multi mesaj, Gmail, takvim hatırlatıcı, Hangouts gibi şeyler. LED'ler. Mesela ben Gmail'den çekiyorum. Yapacağım. Renkler diyorum. Mesela mavi seçmişim ben. Test diyorum. Tamam diyor. Şimdi arkadaşlar olmadı. Yanlış yere bastım. Kısa mesaj diyorum. Turuncuymuş. Sarı yapıyorum. Test diyorum. Tamam. Bak gördüğünüz gibi sarı ışık çıktı. Arkadaşlar Gmail'de niye olmadı? Açıklamasını yapıyorum. Bana e-mail'de mesaj gelmediği için yapamıyorum. Onun için uygulamayı bence indirin. Abone olmayı unutmayın.